Merhaba arkadaşlar. ASP.NET'te şirket otomasyonunun 52. dersiyle karşınızdayız. Geçen dersimizde personel başarı güncelleme işlemini bitirmiştik. Bu dersimizde personel başarı silme işlemini anlatacağız. Şimdi bu işlem için yine bir tane web form ekliyoruz admin paneline. Web form with master page diyorum. Personel başarı sil. OK. Admin panelindeki admin master'ı kullan. Tamam. Şimdi F7'ye basıyorum. Şunları silelim. Şimdi personel başarıları listele formunu açıyorum. Burada bir tane hyperlinkimiz var. İki tane hatta. Birisi güncelleme, birisi silme işlemini gerçekleştiriyor. Şimdi burada silmede arkadaşlar personel ne demişiz? Personel başarı sil ASPX formuna git. Gelen ID şeklinde gönder ve tıklanan ID'yi sayfaya gönder diyoruz. Tamam. Şimdi gelen ID'yi yakalamamız lazım. Şimdi burada da yine if diyorum. Is postback değilse bu işlemi gerçekleştir. ASP.NET şirket entity modelimizden yeni bir nesne türetiyoruz. Variable modelimizi oluşturuyoruz. Db nokta personel başarıları tek kayıt olacak. Öncesinde gelen ID'yi yakalamamız lazım. Int id eşittir int parse dönüştürerek request query string gelen ID şeklinde demiştik. Tamam. Şimdi bu işlemi x öyle ki x nokta id silmeyi id'ye göre yapacağız. Eşit eşit id. Yani şuradaki id.
Ardından db nokta personel başarıları remove modeli silecek. Sonra db nokta save changes işlemi veri tabanında kaydet ve en son kişiyi yönlendir. Admin panelindeki personel başarıları listele nokta aspx. Evet, personel başarıları listele nokta aspx. Evet, burası da tamam. Şimdi arkadaşlar projemizi çalıştırıyoruz. Personel başarıları listele formundan başlatıyorum. View in browser. Evet arkadaşlar, bununla beraber personel başarıları işlemini de bitirmiş olacağız. Evet, en son kaydımız vardı. Bunu silelim. Sil diyorum. Evet, şu anda işlem yapılıyor. Evet, silinmiş olması gerekiyor. Şu anda da yok zaten. Tamam. Evet arkadaşlar, böylece bir dersimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Herkese iyi günler.